Türkiye'nin en büyük problemlerinden birisi insanların özgürce fikirlerini dile getirememesi. Geçtiğimiz haftalarda caddede yürüyorum. Bir ya da ikiye giden, bilemediniz üçe giden bir kız çocuğu bir şarkı grubunun soruşturma geçirdiğini söylüyor. Bizim o yaşlarda soruşturma kelimesiyle alakalı bir bilgimizin olmadığına eminim. Türkiye'de şu anda her yaşta kişi siyasete öyle bir maruz kalıyor ki bilgi dağarcığı tamamen siyasete göre şekilleniyor. Bugünlerde işte Mabel Matiz şarkısı engelleniyor. Netflix, Disney, Amazon Prime gibi uygulamaların engellenmesi ve kaldırılması söz konusu. Siyaseten birini eleştiriyorsunuz. Dokunulmazlığı olan yani iktidar öyle bir baskılıyor ki düşünceleri ve duruşları, ne yapacağınızı şaşırıyorsunuz. Biz bu anlayışı reddediyoruz. Bu anlayışın tam karşısında konumlanıyoruz. Siz ne kadar sesimizi kesmeye uğraşsanız da biz o kadar çoğalacağız, o kadar güçleneceğiz ve sizin iktidarınızın devrini kapatacağız.